Öncelikle herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün WhatsApp'ta birisi tarafından engellendiyseniz bunu nasıl anlarsınız ve engellenmiş olduğunu anladığınızda bunun çevrim içi olup olmadığını, ne zaman girdiğini nasıl anlarsınız bunu anlatacağım. Öncelikle yüklememiz gereken uygulama WhatsApp. Uygulamayı açıyoruz. Siz WhatsApp'ta diyebilirsiniz artık nasıl okuyorsanız. Göstermiş olduğum kişi ekleme butonuna tıkladığınızda böyle bir numara ekleme ekranı bizi karşılıyor ve burada aratmak istediğimiz numarayı girmemiz gerekiyor. Kullanmış olduğum bir sahte numarayı ben giriş yapacağım arkadaşlar. Siz aramak istediğiniz kişinin, yani sizi engelleyen kişi kimse onun numarasını girmek zorundasınız. Altta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar +1 ile başlayan bir Amerikan numarası kullanıyorum. Nasıl bu tarz yabancı bir sahte numara alabilirsiniz? Bunun videosunu da kanalımda bulabilirsiniz. Numarayı aynen yazmanız gerekiyor. Başına artı koymayı unutmayın. Ekranda gözüktüğü gibi yapmanız gerekiyor. Numarayı doğru yazdığınızdan emin olun. Son kez kontrol edelim. Doğru. Ardından alt tarafa kişinin ismini yazabilirsiniz. Yazdığınız ismin bir önemi yok. Çünkü uygulama sizin telefonunuza ya da numaranıza bağlı olarak çalışmıyor. Bunun mantığında bu şekilde geliyor zaten arkadaşlar. Size engellemiş olsa bile görebiliyorsunuz. Çünkü numaranız üzerine olmadığı için uygulama onu normal birisi gibi görüyor. Ben şimdi numaramı ekledim ve hazırlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çevrim dışı diyor. Çünkü şu an uygulamada değilim. Buradan göstermiş olduğum butona tıklayarak çevrim içi olduğunda bize bildirim gelmesini sağlayabiliriz. Gece uyuduğunuzda ya da bildirim gelmesini istemediğinizde tekrar butona tıklayarak bildirimleri kapatabilirsiniz. Biz şimdi bildirimleri açtık ve gördüğünüz gibi çevrim dışı diyor. Uygulamaya tekrar girelim. Yani kullanmış olduğumuz numaraya döndük. Kişi WhatsApp'a girdiğinde bu şekilde size de bildirim gelecek. Gördüğünüz gibi hemen online olduğunun bildirimi size düşmüş oluyor. Şimdi WhatsApp'tan çıkış yapıyorum arkadaşlar. Uygulamayı kapattım ve normal bir şekilde bekliyorum. Gördüğünüz gibi ilk birkaç saniye çevrim içi olarak yazacak. Ve gördüğünüz gibi offline bildirimleri de hemen geldi.
Uygulamadan çıkış yapıp tekrar girdiğimizde 0 dakika önce aktif olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki siz bildirimleri kapattığınızda daha sonrasından bunun ne zaman girip girmediğini nasıl göreceksiniz? Onu göstereyim. Numaranın üstüne tıklıyoruz arkadaşlar ve en son ne zaman girdiğini bize gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi benim şu an videoyu çektiğim saat 20.17. Biz az önce, yani 2 dakika önce girmiştik ve 20.15'te o kişi WhatsApp'a girmiş olarak gözüküyor. WhatsApp'ta ne kadar süre zaman geçirmiş bunu da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. 32 saniye boyunca WhatsApp'ta kalmışız. Görmüş olduğunuz yerden analizlere girerek daha fazla detay öğrenebilirsiniz. Bunlar 30 günlük istatistikler ya da 1 saatlik istatistikler, nasıl seçerseniz buradan onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Unutmamanız gereken bir şey var ki bu uygulama sizin numaranız üzerine çalışmıyor. Yani karşınızdaki kişinin sizi engelleyip engellememesinin hiçbir önemi yok. İstediğiniz kişinin ne zaman çevrimiçi olduğunu, ne kadar süre WhatsApp'ta aktif kaldığının hepsini 30 günlük istatistikler şeklinde de görebilirsiniz arkadaşlar. Uygulama yalnızca bir numaraya bakma izin veriyor size. Birden fazla kişiye aynı anda bakma ve bildirim almayı istiyorsanız bunun için bir miktar para ödemeniz gerekiyor. Fakat ben başka birine bakmak istiyorum derseniz numarayı sola doğru kaydırarak sil deyip yeni bir numara ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Az önce gösterdiğim sahte numarayı nasıl alırsınız? Bunun videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Amerikan uyruklu bir numara aldım ben. Eğer işinize yaradıysa bunu yorumlarda belirtin lütfen. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
You're part of my entity.